Diyor başladı.
Herkese tekrar merhabalar. Ben geldim bebeğimizin yanına. Hemen şöyle geleceğim. Her şeyi canlı yayında biliyorsunuz göstermem gerekiyor arkadaşlar. Aile için toplam şuraya gösterelim. 512 TL A101 alışverişi yaptım. Görüldü mü?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. 511 TL, 512 TL, 512 TL market alışverişi yaptım. Yaklaşık 110 TL pazar alışverişi, manav alışverişi yaptım. Toplam 612 TL yaptı. Bunun dışında bez ve mamalarını da aldık, teslim ettik. Her şeyini teslim ettim. Şu an prensesler gibi uyuyor benim güzel kızım. Prensesler gibi uyuyor. Bugün herkes çok ağlattı o. Beni çok ağlayarak aradılar. Çok yardım etmek istediler. Allah bin kere razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Prensesim benim. Bu prensesimi doktora götüreceğiz pazartesi günü. Asıl önemli olan şey arkadaşlar, onları şimdi size paylaşmak istiyorum. Bu ailenin, bu annenin bir an önce başka bir şehire gönderilmesi gerekiyor. Çünkü baba sıkıntılı. Arkada bu arada kırık camı bir gösterebilir miyim?
Tabii.
Gel bakalım. Şuradan vereceğiz. Hop, aç, aç bakalım. Lamba yanıyor mu?
Açık.
Dur kilitle. Annem bırak açsın.
Pardon.
Gir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi anne camın kırıklığı belli mi? Geri gel istersen kuzum, belli oluyor mu camın kırıklığı? Havaya bas. Ay bir şey düştü orada. Cam, gördüğünüz gibi cam komple kırık şurası. Şöyle kırık yani. Şöyle gördüğü gibi. Anne bana çevirebilirsin. Anne kırarak içeri girmiş. Efe'cim sen çık aşkım, biz biraz konuşalım ablalarla. Bezlerimiz, mamalarımız oraya teslim ettik, koydum hepsini. Evet canlar, bu ailenin bir an önce buradan gönderilmesi gerekiyor. Bir an önce gönderilmesi gerekiyor. Ev kira borçları var. Ben biraz evvel ev sahibiyle çıktım, konuştum. Yaklaşık 5 aydır kirayı ödemiyorlar. 1300 TL'den. Ama artık adam feragat etmiş. Yeter ki hani bu aile çıksın diye. Çünkü baba gerçekten birazcık sorunluymuş. Çok da bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum ben ama şimdi asıl önemli olan bir nakliye aracı tutup aileyi bir an önce buradan göndermek. Yaklaşık 1000-2000 civarı falan tutar diye düşünüyorum nakliye. Kendi memleketlerine gidecekler. Buradaki eşyalarını alıp gidecekler. Yardımı açtım biliyorsunuz. Asıl yardımımız bebeğimiz içindi. Biz bunları tamamlayacağız. Ben size bununla ilgili bilgi vereceğim. Hepsini paylaşacağım. Sizlerden ricam nakit yardım yapmak isteyenler Arzu Hanım'la iletişime geçsinler. Fazla nakite ihtiyacımız yok. Sadece nakliye tutup şehir dışına göndereceğiz. Bayağı bir uzak bu arada. Hani yaklaşık 1200-1300 kilometrelik bir yola yollayacağız bu aileyi. Bir önce gitmeleri lazım. Çünkü bu baba sıkıntı. Orada daha güvende olurlar. Burada çok büyük sıkıntı yaşarlar. Bence bir an önce göndermek mantıklı. Pazartesi günü bu bebeğimizi ben Orkan hocamıza götüreceğim. Göbeğindeki sıkıntı için.
Elimden geleni de yapacağım. Karnı doydu. Maması, bezi tamam. Her şey tamam. Şu ana kadar 1000 TL harcadık. 1000 TL para harcadık. Hala 1500 TL bende duruyor. Merak etmeyin. Geri kalanını Arzu Hanım'la ve açıklamalarda ben size paylaşacağım. Şimdilik herkese iyi geceler diliyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Yardım edenlerden Allah bin kere razı olsun.